Merhaba değerli dostlar. Bugün size çiftliğimizde organik sertifikalı olarak yetiştirdiğimiz bir bitkimizi anlatacağım. Goji Berry, Lycium barbarum. Ana vatanı Tibet. Biz Temmuz Organik Çiftliği'nde on yıldır Goji Berry'yi yetiştiriyoruz. Onunla ilgili ayrıntılı çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki e, bitkilerle ilgili en doğru bilgilere nereden ulaşıyoruz? Monograflardan. Türkiye'de de gördüğünüz bu kitabımız T F D monografları. Bu kitabımızda altı yüz elli birinci sayfada Lycium barbarum, Goji Berry anlatılmış. Etkileri neler? Goji Berry kullandığımızda nelerle faydalanıyoruz? Goji Berry meyve, antioksidan değeri en yüksek, doğadaki en yüksek meyve. Bu antioksidan kapasitesiyle hastalıklardan korunabiliyoruz. İlave olarak çinko, bakır, demir, kalsiyum, magnezyum, selenyum ve fosfor taşıyor. Göz sağlığıyla ilgili katkı veriyor bize. Diyabet hastalarında, şeker hastalarında tedavide katkı veriyor. Antibakteriyel özelliği çok yüksek. Karaciğerimizi koruyor, kemik sistemimizi koruyor, sperm kalitemizi artırıyor. Bütün bunlara ilaveten de antibakteriyel etkisi var. Biz Goji Berry'de neler yapıyor, hazırlıyoruz? Sirkesini hazırlıyoruz sizler için. Kullanımı daha kolay oluyor böylece. Meyvesini yiyebiliyorsunuz. Yapraklarından yine tentür hazırlıyoruz ve kolesterolümüzü düşürebiliyoruz. En önemlisi de sizler için yepyeni bir ürün hazırladık. Temmuz'un güneşi, içinde goji berry meyve ekstresi, frambuaz ekstresi, kara mürver meyvesi ekstresi, dulavra otu, aynı sefa gibi bitkilerimiz var. Maske şeklinde yüzümüze sürdüğümüzde kırışıklıklarımızı alabiliyor, cildimizi daha aydınlık hale getiriyor, nemlendiriyor ve en önemlisi de gençleştiriyor. Bu da hanımlarımıza yenebilecek kalitede kozmetik ürün seçeneğini sunabilmiş oluyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Kalın sağlıcakla.